Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sizlerle izleyenlerim. Güzel enerjilerle inşallah sizleri karşılıyorum sizlerle izleyenlerim. Dileklerinizi tutun, dileklerinizi tutmuş olun. Hatta öyle belirteyim. Ben de Yıldızname falınıza geçeceğim arkadaşlar. Her şeyin bir zorluğu var. Umarım böyle bu zorlukları da aşarsınız arkadaşlar. Neyse haliniz, çıksın o falınız. Niyetiniz, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim, öngörülerim ve yıldızname desteğiyle, güzel dileklerimle inşallah yorumlarıma başlayacağım. Hadi bakalım. Sizleri neler bekliyor? 3 gün öncesinden aldığınız bir haber var. Biraz canınızı sıkmış. Bu üçlü bir süreç olarak gözüküyor. 3 gün öncesi, üçlü bir tarih ya da Mart'tan gelen bir sıkıntınız, bir probleminiz olabilir. Bu problemi bir türlü aşamamışsınız. Bu sıkıntıyı bir türlü aşamamışsınız. Bununla alakalı da şunu belirtmek istiyorum. Çok fazla takılmışsınız. Bayağı bir sıkıntılı süreçlerden geçmenize sebep olmuş. Bu da sizi üzmüş arkadaşlar. Burada E, F harfi de olabilir. M harfi de olabilir. E ile F çok net belirgin şekilde. Sizin bu kişiyle bir sorununuz var. Ama çok uzun zamandır bir sorununuz varmış. Bu kişi size bayağı böyle bir dargın gözüküyor, kırgın gözüküyor arkadaşlar. Onun duyduğu bir şey var sizin hakkınızda ya da sizin hakkınızda bu E harfindeki ya da F harfindeki kişiye iftira atılıyor. Bu yüzden size ufak uzak kaldığını, durduğunu görüyorum. Şu anda hala gündeminizde o kişi, gündeminizde olduğu için bu erkek ve erkek her kimse, bayan aklınızdaki kişi olabilir. Bununla siz bir iletişime geçme durumunuz olacak. Onun size karşı ne kadar pişmanlık duyduğunu göreceksiniz. Boynunu böyle ön tarafa eğmiş, size artık böyle bir kavuşmak istediğini, size karşı böyle sevginin yoğun olduğu bir süreçten olduğunu söyleyecek arkadaşlar. Buradan siz değerli izleyenlerim, iki tane kişi var, bir tane kadın, bir tanesi erkek. Birbirleriyle böyle hani böyle siz değerli izleyenlerin platonik olabilir. Birbirlerine karşı böyle bir yakınlaşmaya çalışan, birbirlerine karşı duygularını ifade edemeye de olabilir, çekiniyor olabilir ya da karşı tarafın böyle bir evlidir, nişanlıdır ya da daha farklı durumları vardır. Bir erkek bir kadın görünüyor.
Yani uzun süredir bir vaatten sonrası için bu kişi sizinle barışmak isteyebilir, size kendini ifade etmek isteyebilir, sizi kendini anlatabilir. Ya da aranızda böyle çok güzel bir güçlü bir bağ olduğunu görüyorum burada. Ama sürekli burada ya onun bir işi çıkmış oluyor ya da böyle bir engeller, yoğunluk var onun hayatında. Siz artık onun kendi hayatındaki yapmak istediklerine yetişemediğiniz için her şeyi böyle akışına bırakmış olduğunuzu görüyorum. Salmışsınız, ipin ucunu salmış olduğunuzu görüyorum. O kişi size tekrar bir geri dönüş yapacak, bir adım atacak. Burada bir kavuşma var. Başlarının resmen böyle bir kavuştuğunu görüyorsunuz. Ve siz değerli izleyenlerim, İsminde L harfi, M harfi, S harfi olan iki kişinin sizin hakkınızda bir konuşması var. Bu güzel bir konuşma. Bu konuşmanın arkasında size aklınızdaki kişi duruyor. Bu konuşmanın arkasında yani sizi başka insanlara anlattığını görüyorum. Başka insanlara sizin hakkınızda bir şeyler danıştığını görüyorum bu kişinin. Onlar onaylamıyor. Onlar sizin birlikte olmanızı, mutlu olmanızı ya da bir şekilde birlik olmanızı istemedikleri için bu kişiye baskı yapıyorlar. Bu kişi bu yüzden size adım atamıyor ya da gelemiyor, elini uzatamıyor. Ama bu kişileri tamamıyla bu aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ikna etmiş ya da sizi ezdirmemeyi kabul etmiş olarak gözüküyor. Çünkü sizi çok ezdiriyormuş onlara karşı. Yani sizin konunuz onlara açıldığı zaman başınızı öne eğdiriyor. Ama bunu yapmayacağını ya da yapmadığını görüyorum. Biraz üçüncü kişi enerjisine son vermiş olarak gözüküyor. Bunu da belirteyim. Kapalı bir bayan var burada. Bu kapalı bayan size daha öncesinde uyarmış bir kişi. Bak bunu böyle yapma, şöyle yaparsan daha iyi olur, senin için daha hayırlı olur diyerekten sizi böyle bir yolunuzu açmak istemiş bir bayan var. Ama siz bu kişiyi reddetmişsiniz. Siz farklı bir yol seçmişsiniz arkadaşlar. Bu kariyerle alakalı, ilişkiyle alakalı. Bu kişi size böyle olur, şöyle olur derken siz bunu dinlememiş olabilirsiniz ya da bunun sözünü askıya dikkate almamış olabilirsiniz. Bu kişinin size bir dargınlığı, kızgınlığı var bu konuda. Neden benim dediğimi yapmadın gibisinden.
Yüzü çok net bir şekilde size dönmüş, olgun kilolu bir bayan olarak gözüküyor, evli bir bayan olarak gözüküyor. Siz de farklı bir yol tercih etmişsiniz ama bu yolun sonunda o kadının dediği şeye geleceksiniz. Siz farklı bir yol tercih ediyorsunuz ama o kadının dediğine de geliyorsunuz. Onun dedikleriyle örtüşeceksiniz. Aslında bir hatanızı anlamışsınız, hatanızın farkındasınız. Bunu nasıl düzeltirim derken bu bayan devreye girecek, size yardım edecek arkadaşlar. Çünkü çok dua alıyorsunuz, çok hayır duası alıyorsunuz. Bunların gerçekten sizin hayatınızdaki avantajlarını görmeye başladığınız güzel bir süreciniz gelmiş arkadaşlar. Yıldızname çok net bir şekilde gözüküyor. Bir yılanınız var. Yılan çok böyle uzun bir şekilde hanenize girmiş ya da uzun zamandır hanenizde ya da uzun zamana dayalı bir dostluğunuz, akrabalığınız ve benzeri bir şeyiniz olabilir. Bu kişi çok tehlikeli olarak gözüküyor burada. Siz bununla çok muhabbet ediyorsunuz, çok konuşuyorsunuz. Hatta tanıdığınız bir karakter bu. Yapmaz diyebileceğiniz bir kişi ama onun hakkında bazı insanlar sizi uyarmış. Demiş ki bu kişinin niyeti iyi değil ama siz onun üzerine üzerine gidiyorsunuz ve bundan bir zarar göreceksiniz. Maddi bir zarar gözüküyor. Bu maddi zararın hanenize de yansıyacak. Hanenizde biraz huzursuzluk, ailenizle alakalı tartışma geçirebilirsiniz. Ailevi bireylerinde sizin sözünüzün bir hükmü olmadığını düşünebilirsiniz. Sizi böyle daha çok takmadığını görebilirsiniz ama öyle bir şey olmayacak. Hanenizde bir kişi aileniz sizi uyarmış, dinlememişsiniz. Hatta bu kadın annen, ablan olabilir, yakının olabilir ama çok böyle can yürekten uyarmış, belirtmiş, şikayetini, muzdarip olduğu konuyu. Yani siz tam anlamıyla tam tersini yaptığınız bir durum var. Hanede böyle bir kişi size destek aslında. O kapalı kadının böyle bir derdi sıkıntısı var. Size destek olmaya da çalışıyor bir yandan. Siz ona yine desteğinizi her şekilde veriyorsunuz ama o bayan çok üzgün bir şekilde gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Maddiyatla alakalı bir problem var. Bunun için de yapılacak bir yolculuk var. Yolculuktan önce de siz değerli izleyenlerim böyle bir kişiden de zarar göreceksiniz. Bu zararınız da çok net gözüküyor. Aynı zamanda bu yılanın yanında bir tane köpek var.
Aslında sadakat demek köpek sadık bir kişiyi temsil eder. Ama şimdi sizin böyle hakkınızda dedikodu yapan, size böyle kıskançlık, zarara uğratmaya çalışan bu kişinin ortaya dökülecek arkadaşlar. Ama bunu siz yapmayacaksınız. Çevrenizden bir kişi yapacak. Bu da kim biliyor musunuz? Çok net bir şekilde de belirtmek gerekirse sizden zamanında sizden soğuduğunu belli eden ya da size böyle öfkeli, sinirli davranan, gözlerinde ateş gördüğünüz o aklınızdaki kişi artık sizin hayatınıza yardımcı olmak için ya da size bir şekilde yol açmak için gelecek. Sizi düşmanlarınıza söyleyecek. Bilmediğiniz çok şey var, sırlar var. Bunlar tamamıyla ortaya çıkacak. Aklınızdaki kişinin sizin hayatınıza tekrardan gelmesiyle birlikte olacak gözüküyor. Burada da arkadaşlar siz değerli izleyenlerim biraz böyle bir kararsızlık, belirsizlik yaşayan birisi var. Yani kısmet konusunda şu anda böyle kendinizi o kadar çok sıkıyorsunuz ki olmaz artık ben umudumu kestim diyebiliyorsunuz. Bir şekilde bir mucize olacak ve siz bu mucizeyi gördükten sonra her şeyin değişebileceğine inanacaksınız. Çünkü sizin enerjiniz değişmiş ve enerjiniz negatif. Kendinizi kişilere karşı ifade edemiyorsunuz, açıklayamıyorsunuz. Bu yüzden ailenizi açıklamıyorsunuz kendinizi ya da ailenizle alakalı onların size değer vermediğini düşünüyor ya da sözünüzün bir önemi olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ama arkadaşlar muradınıza ereceksiniz. Aklınızdaki kişi de gözüküyor. E ya da F harfi çok net bir şekilde gözüküyor. Hatta sizin böyle yüzünüzde bir aydınlanma, yolunuzda bir aydınlanma, resmen böyle bir kucaklaşma, kavuşma gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun inşallah ve burada ayrıca şunu da belirtmek isterim. Sizi kıskanan 2 ya da 3 kişi olabilir. Yani kıskanan derken böyle sizin yanınızda olmak ister ama ikisi de böyle sizi kıskanıyor. 3 kişi olarak gözüküyor ama 2 çok net arkadaşlar. Sen onun yanında olamazsın, ben olurum. Arkadaş çevresinde sürekli böyle sürekli kavga eden 2 kişi var. Bunlar artık böyle sizin moralinizi bozmaya başlamış. Sizin için kavga eden iki kişi diyebilirim. Bir de benim dediğim olur, diğeri de benim dediğim olur gibisinden böyle bir kafa kafaya vermiş bir kavga var. Tartışma içerisindeler ama burada arkadaş çevrenizde özellikle M harfi, N harfinde bir kişi varsa o kişiden uzak durun. O kişinin size zararı olacak. Arkadaş çevrenizde yüzünü görmediğiniz, daha böyle emin olamadığınız çok olay var. Bunları göreceksiniz. Gördükten sonra biraz artık temkinli hareket etmeye başlayacaksınız.
Çünkü aklınızdaki kişiyle arkadaş çevrenizin bağlantısı, ortak arkadaşlıklar olabilir. Aklınızdaki kişinin sakladığı, size söylemediği, sizin bilmenizi istemediği çok sır var, olay var. Siz bunları bilmiyorsunuz, farkında değilsiniz. Size bunları gelip kendisi belirtecek. Siz şaşıracaksınız. Gizli bir sırrı öğreneceksiniz. Bu gizli sır arkadaş çevrenizle alakalı en yakın tanıdığınız, görüştüğünüz kişiyle bağlantılı bir sır. Ondan sonra her şey sizin hayatınızda değişmeye başlayacak. Şu anda bir değişim içerisinde değilsiniz. Ufak tefek evet değişiklikler var ama bu olayı öğrendikten sonra her şeyi değiştirme kararı alacaksınız. Özellikle çevrenizi böyle bir eleyeceksiniz arkadaşlar. Bu da böyle sizi herkese karşı bir duvar örmenize sebep olacak. Burada şunu da belirteyim. Böyle bir kara kedi diyebilirim. Bir kapalı kadının arkasında bir kapalı kedim var. Bu kedi böyle ailenizde bir birey ya siz ya da anneniz olabilir. Kapalı bir kadın var. Kapalı kadının bu kişiden çok zarar görmüş ya da şöyle de olabilir arkadaşlar. Hanenize yapılan işlemden dolayı sizin anneniz ya da aile içindeki bireyler etkileniyor. Özellikle böyle kapalı bayan etkileniyor olabilir. Yeni yeni bir şeyler açılmaya başlamış sizden. Yeni yeni nazarlardan kurtulmaya başlamışsınız. Bu yüzden bu durumlar tekrar gerçekleştirebilir. Tekrardan böyle bir şey olabilir. Kabus, yura, hastalık, yorgunluk, sıkıntıları biraz hane görecek gibi gözüküyor. Hanede biraz bir gelişme olacak. Bu gelişme biraz negatif bir gelişme ama ilişki hayatınızdaki gelişmeler tam anlamıyla pozitif gelişmeler olarak görünüyor arkadaşlar. Zamanında bir şeyi düşünmüşsünüz, çok yapmak istemişsiniz, çok üzerine üzerine gitmişsiniz ama sürekli böyle bir engel çıkmış, hiç yapamamışsınız arkadaşlar. Öyle kalmış gitmiş, umudunu kesmişsiniz bu konuyla alakalı bir balığımız var. Bereket, haneye bereket ve bir balığımız gözüküyor. Yapmak istediğiniz bir işle alakalı ya da düşündüğünüz, hayalini kurduğunuz bir meslek ya da bir şeyle bağlantılı bir yazılı kağıt görüyorum. Bu kağıdın içerisinde sizin böyle bir imzanız olacak. Ama bu 2 hafta, 2 ay içerisinde sizin hanenize gelecek. Zamansız zamana karşı niyet alınmış bir fal bu. Ciddi anlamda böyle çok değişiklik yaşayacaksınız. Bazı harflerimiz var burada. C var, A var, D harfi. Bunlar Bu harflerin o iki tane kafa kafaya veren, sizin hakkınızda kavga eden, böyle bir savaş içerisinde olan iki kişi var. Siz sıkılmışsınız artık bunlardan. Bunlar da olabilir bu harfler. Sürekli tartışıyorlar. Sizi de geriyorlar istemsizce. Tartışmalar yapıyorlar. Artık sıkılmışsınız onlardan. Onlarla alakalı bir isim olabilir burada. Bayağı bir aslında harfler var burada. Bu arada isimler hep eski isimler olduğu için arkadaşlar harfleri veriyorum. Bunu da soran olmuş. Aydınlatmak isterim. Arkadaşlar burada en yakın bir arkadaşınız İ harfinde, en yakın bir arkadaşınız, erkek arkadaşınız ya da bayan arkadaşınız olabilir, fark etmiyor. Bir arkadaşınız ve bir birlikte olmaya çalıştınız ama sürekli böyle bir engellerin olduğu kişiyle bir görüşme yaşanacak. Size bir yolculuk teklif edilebilir, başka bir teklifte bulunabilir. Sizin hakkında plan yaptığını görüyorum. Arkasında çok şey dönüyor, çok sakladığı gizli şeyler de var bu kişinin. Bir hafta resmen onunla geçmiş hayatınızı konuşacaksınız ya da onun geçmişte yaptıklarını konuşmanız gözüküyor. Sizden sakladığı şeyleri size söyleyecek. Çok gözyaşı ve sıkıntı veriyorsunuz kendinize. Kendinizle çok çelişiyorsunuz. Bu çelişmeleriniz sizi çok yormuş, çok üzmüş, çok yıpratmış. Lütfen bu durumlara mahal vermeyin. Burada bir anahtar meselesi var. Çok istediğiniz bir şey bu. Hatta dileğinizle alakalı bir şey de olabilir. Anahtarı siz alacaksınız. Ama siz bu anahtar da sizin sayenizde alınacak. Siz ailenize bir konuda fikir vereceksiniz. Aileniz sizin fikrinize saygı duymayacak. Tekrardan bir fikir vermek isteyeceksiniz. Ondan sonrasında da bu anahtarla alakalı, anahtar meselesiyle alakalı bir hareketlenmeye geçeceksiniz. Ev görünüyor ama çatısı böyle henüz yapılmamış bir ev. Temeli resmen atılmış ama çatısı yapılmamış bir ev. Böyle bir yerle bağlantınız olacak. Sözleşmeniz, imzanız olabilir, anlaşmanız olabilir. Bir para çıkışı yüklü bir miktarda gözüküyor arkadaşlar. Burada bir de mahkeme ile alakalı bir durumları olan varsa bunların lehine olacak bir süreç geçecek arkadaşlar. İkinci davanızda mahkemenizin sonuçlanacağını görüyorum ama böyle birinci davanızda bu sonucu alamayacaksınız. Zaten mahkeme ile alakalı çok uğraşan kişiler var. Onların da hayrına, şifasına olsun diyorum siz değerli izleyenlerim. Bir gelin var burada. Bu gelin hazır bir şekilde bekliyor. Yeni evlilik yapacak biri olabilir çevrenizde. Ya da yeni evlilik yapmak isteyen, yeni evlilik yapmış ama çevrenizde böyle ona çok sıkıntı veren kişilerin o Vermiş olan bir kişi de olabilir. Bir insan var burada. Aynı zamanda onun yanında bir kadın var. Kadın bu gelinle bağlantılı bir durum söz konusu olabilir. Ya bir şeyler okur ya da böyle bir şeylerin üzerine böyle gelinin başına atılan bir şey var. Yaşlı bir kadın, yaşlı bir bayan. Bu belki siz de olabilirsiniz. Dikkatli olun. Dikkat anlamda, yani ciddi anlamda böyle bir nazar var. Kendinize sıkıntı vermeyin. Bunalımınız, sıkıntınız resmen yansımış. Ama geçecek inşallah. Artık böyle üzülmeye, kırılmaya, darılmaya hiç gerek yok. Siz değerli izleyenlerim, yıldızname falınız çok güzel bir şekilde gözüküyor. Bir dilek tutun. Bir dilek tutun arkadaşlar. Ey kardeşim, her ne olursa olsun bir hacetin varsa, müşkil haldeysen, güçlük, çetinliğe düşmüşsen, ani bir teklif alabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bir teklif alabilirsiniz. Bundan sonra arkadaşlar resmen böyle çevrenizdeki kişiler şu an böyle sizi çok böyle insanların dikkatini çekebilirsiniz. Aşk hayatınız güçlenebilir. Yani biraz çapkın olabileceğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Ama artık resmen yolun sonuna gelmiş olduğunuzu, artık böyle bir şeylerin düzelmeye başladığını kendi gözlerinizle görüp buna şahit olacağınızı belirtebilirim. Yıldıznamemiz bu şekilde. <clears throat> Son bir dua etmek istiyorum siz değerli izleyenlerim. Hazır bugün Perşembe akşamı, insan sevdiğin cumasını Perşembeden kutlar ya. Ben de bu duayı edip videomu burada sonlandırmak istiyorum. Amin yazan herkesin şifalanması dileğiyle, amin yazan herkese bu niyetim, dileğim bulsun inşallah. Çok böyle hızlı bir şekilde telaffuz edeceğim. Sizin de yapmanız gereken tek şey amin demeniz, 7'lerle mühürlemeniz, 8'lerle böyle sonsuz bir şekilde mühürlemeniz. Ey kardeşim, her ne olursa olsun bir hacetin, isteğin varsa, mütşkil bir haldeysen, güçlük ve çetinliğe düşmüş, maddi, manevi sıkıntılar içinde isen, ne problemin, ne sıkıntın var, hangi durumda böyle müşkil, hangi durumda böyle hacetini ister halde olursan ol, isteğini yerine getiren bir Rabbim var. Maksadın ve matlubun umarım hasıl olur. Siz değerli izleyenlerim. Bunun haricinde insanlar yanında sevgili ve muhabbetli olmak, bütün halk yanında arzu eylediğin, istediğin meşru şeyleri yaptırmak istediğin halde Sure-i Şerif'in azimetini kıraat etmek, maksatlarının hasıl olması için Rabbim böyle yar ve yardımcınız olsun. Amin inşallah.
Ayrıca arkadaşlar niyetinizin böyle çok çabuk gerçekleşmesi ve olması için şunu da belirtmek istiyorum. 3 gün buna niyet oruç tutmanız gerekiyor. Onun haricinde abdestli bir şekilde kıbleye karşı oturup 121 defa arkadaşlar Elem Neşrah Leke suresini okuyun. Okuduktan sonra 70 kere de Ya Muhammed deyin. Bakın nasıl olmayan işleriniz olacak. Çok böyle sıkıntıda olan izleyenlerimi görüyorum. Hatta bugün böyle birkaç kişinin mesajını diğer kanala yüklerken orada gördüm arkadaşlar. Çok üzüldüm. O kadar sıkıntıda, o kadar sıkıntılarla boğuşan izleyenlerimiz var ki kimi yazabiliyor, kimi yazamıyor, kimi sessiz bir şekilde izliyor. Bu dediğimi muhakkak yapsın. Olduğu zaman dualarına lütfen beni de katsın. Hani vesile olmanın mutluluğunu da ben de sizinle paylaşıyorum. Denenmiştir arkadaşlar. Denenmiş bir uygulamadır. Yapmanız gereken 3 gün oruç tutmanız. 3 gün oruç tutamıyorsanız arkadaşlar 3 gün sadaka verin. Onun haricinde kıbleye dönerek siz değerli izleyenlerim sayıyı çok net bir şekilde söyleyeyim. 121 defa Elem Neşrah ve Elem Neşrah Leke suresini okuyun. Ve onun haricinde siz değerli izleyenlerim 71 kere Ya Muhammed deyin. Bakın o dilekleriniz, o tuttuğunuz niyetleriniz nasıl gerçekleşiyor Rabbimin izniyle. Hepinizi şifalanmaya davet ediyorum. Hepinizi aminlemeye davet ediyorum. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. 7 7 7 ile de mühürlüyorum. Kimin ne derdi ne sıkıntısı varsa umarım böyle üzerinden defolup gitsin. Mutluluk, huzur sizlerle olsun. Sağlık sizlerle olsun. Neye hasretseniz ona doyun inşallah. Hoşça kalın canlarım.